İlk gece hakkı diye bir şey vardır. Duydunuz mu? İlk gece hakkı. Aslında hepiniz biliyorsunuz. Tamam mı? Bu gerdek lan gerdek işte gerdek. Hani tamam, Orta Çağ Avrupa'sının feodal düzenin pis bir geleneğidir bu. Heriflerdeki mantık şudur. Sizi tarlanızdan edemiyorsak tohumunuzdan ederiz mantığı vardır. Anlaştık? Yani bir bölgede, o bölgede feodal derebeylerinin olduğu bölgede bir evlilik gerçekleştiğinde, tamam, kız kocasından önce o bölgenin feodal derebeyiyle gerdeğe giriyor. Tamam, artık lorddur, barondur, düktür, senyördür. Abim kim sevdiğini öyle pis bir adamın koynuna katmak ister? İnsan sevdiğini paylaşır mı? E paylaşmaz. Bak bunu anlatıp on bir tane Oscar alan bir film var. Hepiniz biliyorsunuz. Mel Gibson'ın başrolünü oynadığı Braveheart. Cesur Yürek. William Wallace bunu anlatıyor işte. İlk gece hakkından herif ne başlattı? İsyan başlattı. Şimdi Osmanlı o bölgeyi fethetti mi? Bu pis adeti kaldırıyor. Önce neyi kazanıyor? Önce gönülleri kazanıyor. Gönülleri ısıtır, kalpleri ısıtır. O dönemin Milka ineği Osmanlı. Anlaştık abim? Yattı mı aklına? Burası Osmanlı'nın köyü. Osmanlı'nın köyünde sürekli parti var. Huu! Zemzem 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 zemzem. Burası böyle. Ama karşı taraf, karşı taraf ne? Mesela işte zemzem zem, vişne vodka, haram haram, zemzem zemzem, helal helal. Osmanlı böyle. Karşı köyde Bizans tekfuru, tamam mı? İşte şey Theodora. Tamam. On ürettiğinin onunu da alıyor, yetmiyor. Kılıcı çekiyor. on bir canını da alıyor. E şimdi bu bölgede yaşayan Bizans köylüsü Osmanlı ile savaşır da mı Osmanlı'ya katılır? Yoksa hey Ottoman come on and take me mi der? Ayağa dikkat, bu çok önemli. Tamam. Ya Türkçe'ye çeviriyorum senin için. Osman gel beni al mı der. İşte şu Balkanlar dediğiniz coğrafyayı Osmanlı savaşarak değil, hoşgörüsüyle kazanmıştır. Osmanlı hoşgörüsü dediğiniz olay budur kıymetli kardeşler. Defalarca sordu. Gene sorar, gene sorar, gene sorar. Tamam? Hoşgörü bu. O yüzden o bölge Türkleşti, İslamlaştı ve Osmanlı kalıcı oldu. Balkanlar dediğiniz o coğrafyayı, Avrupa'yı Osmanlı elli altmış yılda falan fethetti abim. beş yüz yılda geriye verdi. Neden? Hoşgörüsünden dolayı. Anlaştık bu.